Ve merhaba arkadaşlar, yine videomuza Hungr Games videosu çekeceğiz. Hemen başlayalım.
Evet, ben İlyas.
1, 2, 3.
Bata.
Ben Mustafa.
Evet. Server full dedi aynen.
Abi giremezsin.
Ben girdim.
Baba arkadaşlar ben Mustafa.
Çünkü niye server full diye server temizliyorlar arkadaşlar. O yüzden SG nokta sakın.
Arkadaşlar ben Mustafa Mustafa.
Girdi.
Evet Ahmet sen
Girdi.
Hı.
Ben de girdim.
Girdi.
Evet girdi.
Dur bekle bekle, aynı yerde.
Ben de arkadayım şu anda. Hepinizi arkamdayım. Yaptım. Ben yaptım.
Ne?
Aa, PvP Pigrayet.
Arkadaşlar ben yaptım.
Ya.
Ya ben ne yaptım?
Ya dur, çık çık, ben başka bir yere girmişim ya.
Çık.
Dur bekle beni, bekle beni bekle.
Ya gerek yok çıkmama.
Çık çık. Çık, ben de bekliyorum.
Ya server full diyor.
Evet ya. Ben ne yapacağım?
Ben çıkayım mı abi?
Çık abi.
Çık abi.
Tamam hemen.
Hemen çık, ben oynamam.
Aynı anda girelim. 1.
1, 2.
Neyse.
Ya of, senin yüzünden ya. 1, 2, 3.
Dur.
Ay ben gideyim.
Benimki de girdi, benimki de girdi.
Girdi. İşte.
Evet. İlyas.
Mustafa.
Evet.
Beni görüyor musun? Gördüm gördüm.
Abi ben var ya bir tane şeyde <clears throat> bizim sınıftaki kızlar hep Minecraft kötü bir şey diyorlar.
Lan kalabalık ben yani.
Aga dur baksana bir, gel gel.
Lan ben hiçbir şey görmüyorum. Nokta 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 görüyorum 3 tane.
Ortaya bak, VIP yazıyor.
Abi ya herkes dalaşıyor.
Aynen ya, mal mal şeyler yapıyorlar.
Abi ya ben kalabalıktan gelmiyorum.
Evet basıp duruyorlar. Daha login yapmamışsınız. Delinin teki misiniz?
Abi ben kalabalıktan gelmiyorum ya. İlyas.
İlyas baksana bir bana.
Sana kafa topuna var mısın?
Buraya gel, birazcık kafaya gidelim abi.
Ya hakikaten ya kafaya gidek.
Ben de İlyas'ı çağırdım. İlyas kabul edecek misin, ben seni çağırdım.
Ya video çekiyoruz mal.
Evet ya.
Şimdi kafa topunun sırası değil.
Kafanın topunu.
Sen kafan o topunu patlatayım ha.
Sen Vallahi.
Aa orada mısın?
Sen dedin biraz kafa oynayalım diye.
Hayır.
Evet az önce dedin o.
Abi.
Lan.
İlyas dedi mi?
Ya İlyas ters bir şey.
Abi beni bıçaklıyorlar, yardım et. Şaka yaptım ben.
İlyas gel girek. Hazır olmuş.
Abi.
Hazır olmuş.
Abi ben kayboldum. Vay yardım et.
Ben gidiyorum.
Ahmet neredesin? AED 5. AED 5.
Ya oynamayacağım.
Ben sadece böyle yapıyorum.
İlyas gördün mü?
A
Abi girsen ortaya.
Oğlum ben seni takip ediyordum.
B 5 E D
Ben orada değilim ki.
Abi bak izle şimdi sana bir şey öğreteceğim. Bekle bekle. Tamam teşekkürler kadın yeter tamam. Dur bir.
Müthiş takla.
Sana izle şimdi izle. Bir şey öğreteceğim sana.
Ya.
Çok önemli bir şey izleteceğim. Ay göstereceğim ne izletmesi ya.
Senin yüzünden server'ı kaçırdık.
İlyas,
Nasıl yani?
Yani kapandı.
sen Driving Soccer'ı oynuyor musun?
Ya nasıldı o?
Ya biliyorum biliyorum.
Oraya ben bir kere oraya atlamıştım ama.
Ya hadi hadi. Bir şey olmuyor işte oraya.
İyi de oğlum ben oranın neresi olduğunu bilmiyorum ki.
Ya hadi hadi. Ya.
Driving Soccer'ın altına Android oyunu yazıyor. Android oyunu.
Neden Android On Club yazıyor Yusuf?
Ya.
Seninkinde de öyle.
Neden?
Hayır, ben söylüyorum bir kere.
Çünkü Android Oyun Club'dan yükledik ya.
Driving Soccer.
Remix Soccer'a hile mi yaptın acaba?
Yok.
Abi lan ortaya git diyorum.
Zaten ortaya gidiyorum.
Hayır.
Ben bugün sana daha aldım.
Ya oğlum bir şey öğrenmedin mi sen? Ben şu an ortaya gidiyorum.
Lan bir günde iki tane saha aldı ya. Ben da sabah aldım, bu da akşam aldım.
Lan dedem bile oyuna girdi lan.
Alırım, sana ne?
<laughs>
Bu benim tabletim.
Atlayarak gideyim işte. Oğlum zıplayamıyorum.
Ben bir yazıyorum. Ben video diyeceğim, komik video.
Oh geldim sonunda be.
Ben komik video diyeceğim.
Görüyor mu beni peki?
Hani futbol komik video.
Ya sana ne Türklerden biz?
Ama ben futbol komik video.
Ama Türküz sana ne oğlum sana ne? Türksek Türküz. Aha seni gördüm. Abi dalaş.
Ben girmeye çalışıyorum ama tıklanmıyor. En köşede.
Oğlum tıklanmaz işte. Herkes dalaşıyor. Aha, aha giriyor. Lan oğlum giremiyorum. O girdim.
Gördüm.
Abi oradasın. Adon oradasın. Evet arkadaşlar Adon yazan Ahmet.
Bir göster bir.
Hı, aha.
Çok şey kanlı.
Ne kanlı? Ne kanlı oğlum benimkinin?
Benim skin kanlı benim.
Al.
Bak benimkine.
Çok şey kanlı. <laughs> Sen benim kopyamı çektin.
Aa bak şurada chest var. Ben direkt ona koşacağım.
Nerede?
Şurada. Benim yanımda.
Hey kedi.
Bekle orada bir tane. Evet orada bir tane chest var.
Keşke zoom yapsın.
Arkadaşlar videoyu durdurun.
Başlayana kadar arkadaşlar videoyu durduruyoruz.
Ve şalalık yapıyoruz.
Evet arkadaşlar başladık.
30 saniye kaldı.
Arkadaşlar burada bir tane kız var. Kız geldi. Oyunda bir tane eş mi ne yapsak bir şey buldular. Ahmet'inki erkek ama benimki niyeyse kız arkadaşlar.
Flash geldi bana ya. Bana flash geldi. Süper kahraman geldi ya.
Ya bana kadın geldi ya. Yılbaşı kadını geldi ya. Bu nedir ya? Bu ki bu Osman'a bize fazla yedirmeyi
Değiştirek. Başlıyor.
Hani flash?
Ortaya git.
Ortada değil, benim yanımdaki chest'e gittim.
Wow, senin kendine özgün orta.
Oo.
Oo, harika şeyler var.
Burada da. <laughs> Ya kapat şunu, kapat. Küfür mü ettireceksin illaki?
Oğlum o kadını.
Gemiye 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 koş gemiye.
Oğlum dur lan. Neyse ben seni kesmeyeceğim, yazıktır.
Ben gemiye.
Sana ne? Sana ne Türk olan?
İlyas gemiye.
Sana ne lan? Sana ne Türk olandan? Çocuk. Niye?
Yemekleri aldım, öbürleri sende.
Sana ne lan Türk? Sana ne? Sana ne Türk olandan?
Alır başı.
Vay yosunların üstüne ben zıplıyorum.
O kadından sonunda kurtuldum. Abi niye? Abi bana birisi vuruyor.
Kaç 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 kaç.
Hem de elle.
Elle ver.
Küfür eder gibi elle vuruyor.
Nerede nerede gel.
Küfür eder gibi elle vuruyor.
Arkamda biri yok ki.
Abi bildiğin parkur map'i yaptın. Hunger Games değil de parkur map'i.
Gerçekten ben parkur.
Ya boş ver şimdi parkuru.
Bak şimdi. Ben chestleri açacağım, sana vereceğim. Sen nöbet bekle, tamam mı? Nöbetçiliği.
Niye sana flash geliyor da bana bir tane kadın geliyor? Ya anlamıyorum. Niye benim bu Minecraft'ta hep kadınlar geliyor? Ben anlamıyorum işte bak.
Değişiriz değişiriz.
Neyse. Boş ver şimdi.
Lan ben birazcık zırh koyacağım ya, sıkıldım.
Wow! Niye altın şöyle sana?
Oo, iron cevherler. Oha. Oo, chest.
Lan gemiye adam gelmiş.
Hani ben keserim bebek.
Yok abi geliyor geliyor.
Bana mı?
Yemin ederim geliyor. Gemiye geldi.
Bana mı? Oğlum görüyorum onu. Benim yanıma geliyor.
Geldim geldim. Kesemedim oğlum. Kesiyor. Yardım et.
Oğlum hemen yanına geliyorum. Oğlum.
Kes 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 şunu.
Oğlum ne bak ne beni bırakıyorsun orada.
Bekle geliyorum.
Oğlum onu aşağı it. Oza. Hadi bakalım kakile. Kekeleme. Hadi görüşürüz.
Sen gemiyi kontrol et, ben chestlere bakıyorum, tamam mı?
Bu
Lan daha konuşmayı bilmiyorsun lan.
<laughs> ya bu gemi bizim.
Bir de YouTuber alacağım.
Abi yine geliyor yine.
Kes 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 kes.
Allah. Sen pes. Sanki pes edeceksin ha.
O attım da iyi. Bir tane daha geldi.
Oğlum pes edip edet pes et yeter oğlum yeter.
Lan abi çok pis vuruyor. Ağzına. Ağzına ettiğim adam eliyle bir de. Aa, geri aşağı düştü.
Kaçıyor.
Abi yine geldi. Allah benim ayrını vermesin, öldüm.
Nerede?
Allah senin ayrını vermesin.
Kesiyorum onu işte. Ben şu an şey kesiyorum.
Ya kes şunu, adam ölmüyor, hile mi yapmış, ne yapmış?
Az can. Canı az, canı çok az.
O kestin. Yok lan.
Aşağı atlayayım mı?
Ama sonra bundan sonra hayır.
Yapışırsan görürsün.
Atladım yeminle.
Futbol şakaları.
Kes şunu artık, yeter.
Keseceğim dünyayı.
Ben alayım.
Abi kaç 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 kaç.
Futbol şaka. Futbol ama şey, tamam mı?
Oğlum niye ya, niye?
Abi geri düştü.
Ya neyse artık çık ya, neyse arkadaşlar hoşça kalın zaten.
Arkadaşlar dur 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 dur. Dur dur.
10 dakika oldu.
Bekle. İntihar edeceğim. Yükseğe tırmanıp atlayacağım.
<laughs>
Anne öyle bir ağlayacağım ki. Bir tane daha geliyor arkadaşlar.
Abi bugün saklambaç mı çeksek gerçek kamerada? Güzelim saklambaç oynayak.
Ya yok yok yok. Döverim ha seni saklambaçla.
Ne için?
İşte.
Biraz korkumuz yeneriz. Anladın mı korkumuzu yeneriz dedim.
Neyin korkusu lan?
Neyin korkusu?
Öldüm.
Neyin korkusu?
İşte bu.
Neyin korkusu? Bütün ışıkları kapatacağız.
Dur be.
Neyse arkadaşlar hoşçakalın. Bir dahakine tekrar bir video.
Hayır hayır, bir tane daha oynayacağım.
Hayır hayır oğlum.
Ben oynayacağım.
11 oldu oğlum.
Bana ya. Neyse.
Tamam neyse boş ver. Herkese hoşçakalın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın.